Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber simpapa dans yapımı öğreteceğim. Ben eskiden bilmiyordum, yeni öğrendim. Şimdi ilk nasıl yaptığımı göstereyim. Simpapa parabila paria mani. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi size de öğreteceğim. İlk önce sağ eliniz, yani yazı yazdığınız elini böyle, yani bu bacağınızı, sağ bacağınızı kaldırıyorsunuz. Zıplayarak çaprazlama, çaprazlama. Parmak uçlarınız yukarıda olacak. Topuğunuzla basacaksınız bu şekilde. Zıpla, bas, zıpla, bas, zıpla, bas, zıpla, bas, zıpla, bas, zıpla, bas. Bu şekilde. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. Yani böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız şuradan hemen like atın, abone olun ve böyle videoların devamları gelecek.